İstanbul Kurucu İl Başkanı Ersin Beyaz, partisinin İstanbul İl Başkanı olabilmek için çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Önümüzdeki pazartesi sabahı İstanbul Teşkilatı daha dinamik ve daha heyecanlı güne başlayacak. Kimse merak etmesin, İstanbul'u alacak.
Ersin Beyaz, İYİ Parti İstanbul İl Başkanı olabilmek için çalışmalarını son hız sürdürüyor. Beyaz, son olarak İYİ Parti Fatih İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Burada bazı partililer tarafından coşkuyla karşılandı.
İYİ Parti demokrasi mücadelesinden doğmuş bir partidir. Ee, İnşallah kongremiz birlik ve beraberlik içerisinde heyecanlı ve coşkulu geçecek. Diğer aday da kıymetli bir isim. Ama te, e, görüyorsunuz teşkilatlarımız bizi bağrına basıyor. Ee, biz hep beraber inşallah sonuca varacağız. İlk seçimde e, partimizi meclise taşımıştık. İkinci seçimde de inşallah iktidar olacağız.